Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bisiklo bileşikleri inceleyeceğiz. Veya bunlara bitişik halkalılar, köprülü bileşikler olarak da isimlendirilmiş oluyor. Bu konuda arkadaşlar çok soruyla karşılaşırsınız. Çıkmış sorularımız da mevcut. Sınavda bununla ilgili de sorular geldi hocam karşımıza. Peki nedir hocam bu bisiklo bileşikler? Arkadaşlar bisiklo bileşik ortak karbon atomu içeren halkalı bileşiklere diyoruz. Ve bunlara biz <clears throat> bitişik halkalı bileşikler de diyoruz. Bunlar ortak kullanılan karbonlara da köprü başı diyoruz. Yani siz şöyle düşünün. <clears throat> İki tane siklo yapı birbirine bağlı veya ortak kullanılan karbonları var. Bu ortak kullanılan karbonlar hocam köprü başı oluyor. Şimdi bak bu önemli. Eğer iki tane ortak karbon kullanıyorsam ben bu bileşik bisiklo bileşik olur. Eğer hocam 4 tane ortak karbon kullanıyorsam buna trisiklo bileşik diyoruz. Bu bu şekilde devam ediyor. Hocam ortak karbonlara biz bisiklo bileşiklerde köprü başı diyoruz. Bakın birinci örneğimize bakarsak hocam iki tane yapı bakın sırt sırta bağlanmış. Bakın buradaki ortak karbonumuz, bak hocam şurada bir karbon var değil mi? Evet. İşte bu köprünün başı veya köprü ayağı da diyebilirsiniz. Bir tane de burada var hocam bakın. İki halka tarafından ortak kullanılan karbonlar bunlar. Evet hocam. Dolayısıyla bunlara biz köprü başı diyoruz. İki tane köprü başım var. O zaman bileşik bisiklo bileşiği. Şimdi bakın yandakine bakalım. Hocam burada bakın. Şu karbon ortak kullanılmış. Bu karbon yani burayla bura arasında şu iki karbon ortak kullanılmış. İki tane köprü başı bu. Evet. Şimdi bakın burada da şu ortak bir de bu ortak hocam. Bakın hocam ne oldu? 4 tane karbon ortaklaşa kullanıldı. Evet 4 tane karbon ortaklaşa kullanıldı hocam. Dolayısıyla burada 4 tane köprü başımız var arkadaşlar. Bunlar köprü başları. Bakın burası bir köprü olacak. Buralar köprü olacak. Şimdi bunu köprünün başı veya ayağı gibi de düşünebilirsin. Burada bir köprü, üzerinde yürünen köprü. Burada bir köprü arkadaşlar olarak ifade ediyoruz. Dolayısıyla bakın yandaki şekilde 4 tane ortak kullanılan karbon var ve bileşiği ne oluyor? Trisiklo bileşik olarak adlandırılıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Şimdi bu bileşikleri isimlendirirken biz ne yapıyoruz? Bir, hocam önce köprü başlarını belirliyoruz. Bakın az önce gördük. Köprü başı nasıl belirliyoruz? Ortak kullanılan karbonlar köprü başıdır hocam. Köprü başı karbonlarıdır. İki, eğer iki tane köprü başı varsa bisiklo ön eki getiriyoruz.
Hocam 4 tane köprü başı varsa trisiklo öneki getiriyoruz. Ve hocam köprülerde öncelikli olarak çok karbon içeren köprüden numaralandırıyoruz. Ve köprüdeki karbon sayılarını köşeli parantez içerisinde yazıp aralarına nokta yazıyoruz. Ve en sonda da hocam, tabii bağlı grup varsa bağlı grupları da söylüyoruz. En sonda da hocam ne yapıyoruz? Toplam karbon sayısını belirtmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın bunların isimlendirilmelerini inceleyelim. Şimdi bakın bir tane örnek. Açık yapısını yazdık. Daha sonraki örneklerimizde biz genelde çizgi, iskelet şeklinde yazacağız. Hocam bakın ortak kullanılan karbon şu değil mi? Bakın açık yapısını özellikle yazdık. Şu karbon bu tarafla bu taraf arasında ortak kullanılıyor. Aynı şekilde bu karbonda. Bakın bu halkayla burada bakın bir dik kare gibi bir yapı var. Burada da dikdörtgen gibi bir yapı var. Ortak kullanılıyor. Evet. Hocam köprü başı köprü başı. İki tane köprü başı var. O zaman bu bileşik bisiklo bileşik. Bisiklo önekini yazdık. Tamam. Şimdi hocam köprü dediğimiz şey. Bakın bunlar köprünün ayağı. Arkadaşlar şurası bir köprü. Bak şurası bir köprü. Köprü başındaki karbonları almıyoruz. Kaç karbon var burada hocam? 2 karbon. Yani 7 ve 8 nolu karbonlar bakın. 2 karbon var. Bu tarafta bir köprü. Bak bak hocam köprüyü görüyor musun? Bak köprü üzerinden yürüyoruz, yürüyorum, yürüyorum, yürüyorum. Köprünün başına kadar geldim. Burada bir köprü. Bak köprü başındaki karbonları sayma. Bu köprüde kaç karbon var? 1, 2, 3, 4. Bu köprüde 4 karbon. Hocam kural çok karbonlu köprünün o tarafa doğru gideceğiz. O yüzden buraya bir numarasını verdim. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dedik arkadaşlar. O zaman benim sağdaki köprümde 4 karbon var. Soldaki köprümde 2 karbon var. Bak hocam bir köprü de burası ha. Bu da köprü. Üzerinden bunu da yürüyebilirim. Bak bunu çizgi gibi düşünün. Burada da yürürüm. Burada karbon yok. Burada karbon olmadığı için 0. Bak ne yapıyorum? Köşeli parantez 4. Nereden geldi hocam 4? Bak şuradaki karbon sayısı. Köprü başlarını sayma. 1, 2, 3, 4. Tamam. İkinci çok karbonlu köprü burası bakın. Şura. 1, 2. Oradan geldi. Hocam 0 nereden geldi? Arkadaşlar 0 bak şurada. Şurada da bir köprü var. Burada karbon var mı? Yok. İşte 0 oradan geldi arkadaşlar. Bunları yazdım. Parantezi kapattım. Toplam kaç karbon? 8. 8 neydi hocam? Oktan. Demek ki bileşik bisiklo 4, 2, 0 oktan olarak isimlendiriliyor. Şimdi alttaki bileşiğimize bakalım arkadaşlar. Bakın köprü başı ortak kullanılan karbon, köprü başı ortak kullanılan karbon arkadaşlar ve bakın şunlar da ortak kullanılıyor. Bakın şu karbon Burayla bura tarafından ortak kullanılıyor. Bu karbon da ortak kullanılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla benim 4 tane ortak karbonum var kullanılan. O zaman bu bileşik trisiklo bileşik hocam. Evet, trisiklo dedik. Şimdi hocam burada biz bir ana yol seçiyoruz, bir de tali yol seçiyoruz ve bisiklo bileşiğe göre isimlendiriyoruz. Şimdi bak dikkat hocam. Ben bu yolu ana yol seçtim. Burayı da seçip şu şekilde numaralandırabilirdik. Burayı hiç yokmuş gibi düşünüyorum. Bak şu tali yol hiç yokmuş gibi düşünüyoruz. Ana yola göre isimlendirme yapıyoruz. Tali yol yok. Oradaki çizgiyi yokmuş kabul edin arkadaşlar. Şimdi hocam bak bu taraftaki köprü bak köprü burası başladım. Köprüyü yürüdüm. Köprünün başına geldim. Kaç karbon var? 1, 2, 3, 4 karbon. Bak bu köprüdeki karbon 4. Bu köprüdeki karbon 7 ve 8 nolu karbonlar 2. Tamam. Şurası ana yol dediğim burada karbon var mı? Yok. 0. Bak tali yol dediğim orayı da unutma. Orada da karbon yok. Orası da 0 hocam. Şimdi ne yapıyorum? Trisiklo 4 bakın burası ilk köprü. Ya şu tali yolu görmedik. 4. 2 neresi? Buradaki köprü sayısı hocam. 0. Ana yolda karbon var mı? Yok. 0. Bak tali yolda karbon var mı? Şurası. Şurayı kastediyoruz. Yok. Oraya da 0 yazdık. Yazdıktan sonra hocam tali yolu saymamıştık ya biz. Numara verdiğimde buradan numara verdim. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bak buradan numara verdim. Evet. Tali yol kaç nolu karbonlara geldi? Evet. Bak bak bak. Kaç? Evet aferin hocam 2 ve 5'e geldi. Bu sıfırın üzerine 2, 5 yazıyor. 2, 5 tali yoldaki karbonların, köprübaşı karbonların rakamları 2, 5. Toplam karbon kaçtı? Oktan hocam. İşte bakın bisiklo bileşikleri bu şekilde isimlendireceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın diğer örneklerimize geçelim. <clears throat> Bunları böyle çizgi formunda yazdık. Hocam bakın şurası köprübaşı, burası köprübaşı, iki tane köprübaşı. Hocam bak bu taraftaki köprünün karbon sayısı çok. Bak görüyor musun? Bak bak burada çok karbon. Burada da karbon var. Burada köprü. Hocam numara verdiğimde 1, 2, 3, 4, 5 pentan olacak. Bakın sonu pentan. Evet. Hocam köprü başını sayma. Burada kaç karbon var köprüde? 2. Bu köprüde kaç karbon var? 1. Yani 5 nolu karbon buranın köprü karbonu. Buradaki karbonlar 2 ve 3. 2 tane karbon var. Hocam bak şurada karbon var mı? Yok. Orada 0 oluyor işte. Bak bisiklo. Evet bisiklo. 2. Şurası. Şuradaki karbon sayısı. Buradaki karbon sayısı 1. Şuradaki karbon yok. 0. Pentan şeklinde isimlendirmiş olduk.
Evet. Şimdi bakın bu sefer dal da koymuş. Dal da bağlamış. Şimdi hocam köprü başım kaç tane? Bak şurası bir, burası bir köprü. İki tane köprü başım var. O zaman bir siklo bileşiği. Tamam ama hocam bir de metil bağlanmış. Şimdi bak şu hataya düşmeyelim arkadaşlar. Yani metilin olduğu tarafa gideceğiz. Hayır hocam bak öncelik köprü başlarını belirle. İki tane köprü başım var, bisiklo bileşiği. Çok karbonlu olan tarafa gidiyorum. Bak çok karbonlu olan taraf bu taraf. Buraya bir numarasını verdim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bak hocam buradaki köprüde karbon kaç tane? 1, 2, 3, 4. Köprü başlarını saymıyoruz. 4 tane hocam. Buradakinde kaç tane? Bak buradaki köprüde 7, 8, 9 nolu karbonlar. Burada köprüde 3 tane hocam. Şu ana köprü başlarının orada karbon var. Yok, orada 0. Ve önce bağlı grubu söylüyorum. Bak 8'de metil. 8 metil. Tamam, bu bir bisiklo bileşiği diyorum. Evet. Çok karbonlu olan köprümde 4 tane var. Bu köprüde 3 tane var. Bu köprüde karbon yok. 0. Evet. 8 metil. Bisiklo 4, 3, 0. 9 karbonluydu. Toplam 9'lu karbon. Nonan dedik hocam. Evet. Bu şekilde isimlendirmiş olduk. Bak alttaki bileşik. Hocam burada da yine iki tane köprü başım var. Bir bisiklo bileşiği. Yine grupta var bakın. Bak buradaki halka küçük. Yani buradaki halkalı yapı, yani burada üçgen var. Burada altıgen var. Bu taraftan numaralandıracağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 geldi. Şimdi bak 7 neyim var? Etilim var. 7 etil dedik hocam. Buradaki köprü kaç karbon? Köprüyü say. 1, 2, 3, 4. 4 karbon. Buradaki köprü kaç karbon? 1 karbon hocam. Burada köprüde var mı karbon? Yok. 0. 7 etil. 2 tane köprü başım olduğu için bisiklo. Hocam 4 buradan geldi. 1 buradan geldi. 0. Bak bak buradan geldi. 4, 1, 0. He, hocam bir de ikili bağ var bak. Evet. 3'te 3 diyorum. Toplam karbon kaçtı? 7. 3 hepten diyorum arkadaşlar. 3'te ne varmış? Arkadaşlar çift bağ varmış. Onu da belirtmiş oluyoruz. Evet, bir başka bileşiğimiz. Bakın iki tane altıgen halka sırt sırta birbirine bağlanmış. Köprüler yani halkaların karbon sayıları eşit değil mi? Burada 6 karbon, burada 6 karbon. O zaman bromu küçüğe getireceğim. Bak buraya 1 dedim. Hocam burası 2 oldu. Evet 3 diyorum. 4, 5, 6, 7. Hocam 8, 9 ve de 10 karbon. 10 karbon neydi? Hocam dekan. 2 deneyimiz var. Bromumuz var. Şimdi halkadaki karbonları sayalım. Köprüdeki. Bu köprüde kaç karbonum var? 1, 2, 3, 4. Köprü başlarını sayma 4. Burada kaç tane var? 4. Burada var mı karbon? Yok. 4, 4, 0 dekan olarak isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar.
Evet bakın yine bir başka bileşik. Bu da yine bakalım kaç tane ortak karbonumuz var. Hocam 1 ortak karbon, 2 ortak karbon, 3 ortak karbon, 4 ortak karbon. O zaman trisiklo bileşik. Burayı ana yol, burayı tali yol seçtim hocam. Çok karbonlu olan bu tarafa. Buradan numara verdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. Önce bağlı grubu söyle. Evet söyledim. 8'de brom var. Bu köprüde kaç karbonum var? Köprü burası. Hocam 1, 2, 3, 4 karbon var. İkinci köprü burası bak. Tali yolu görmüyorduk trisikloda. Hocam bakın 1, 2, 3. Bu tarafta köprüde 3 karbon var. Tamam. Ana yolda karbon var mı? Yok. Tali yolda var mı? Ortada yok. Dolayısıyla bakın ne oldu? Burada hocam 4 tane vardı. Evet ne diyorum? 8 brom trisiklo 4, 3, 0, 0. Tali yol kaç numaralara denk geliyor? 7 ve 9'a 7, 9. Nonan şekli isimlendirdik. Bakın hocam bunlar gerçekten çok ilginç böyle güzel bileşikler olarak karşımıza geliyor. Evet bakın bu da yine çok karşımıza çıkacak bir molekül. Hocam ortak kullanılan karbon. Bak hocam dikkat et. Bak şu karbon ile şu karbon ortak karbonlarımız. Tamam. Hocam bak burada köprü aynı. Burada aynı ama burada dal var. O zaman dalı da küçüğe getireceğim. Buradan geliyor. Bakın ne diyorum hocam bakın. 1, 2, evet bakın 3, 4, bak dikkat et hocam 5, 6 dedim. Daha sonra ne diyorum? Bak bu üstte de var karbonlar. 7, 8 dedim hocam. 8 karbonlu bu bileşiğimiz. Evet 7 ve 8 dedik hocam. Evet şurası 7 oldu. Şimdi bakın 2'de neyim var? Metilim var. 2 metil. Bak şimdi bu taraftan geldim ya. Bak bu taraftaki köprüde karbon. Köprü başlarını saymıyorum hocam. Çok güzel. Bak burada kaç karbon var köprüde? 2. Hocam metili de sayma. Köprünün üzerinden gidiyoruz. Burada kaç karbon var? Hocam burada da 2 var. Bak burada kaç karbon var? Bak hocam şurada şu köprü. Bak bu da köprü üzerinde yürüyoruz. 2 karbon var. O zaman bisiklo bileşiği 2'de metil var. 2 ortak karbon var. Bisiklo 2, 2 toplam karbon 8 oktan diyor. Bak buraya dikkat et. 2 karbon, 2 köprü de karbon var. 2 burada var. 2 de burada var hocam. 7 ve 8 de yine köprü karbonları olur. Evet, şimdi buna bakalım. Hocam burada keton var.
Evet, burada brom var. Evet, nasıl isimlendireceğiz? Bakalım şimdi. Önce köprü başlarımızı belirleyelim. Bak hocam köprü başlarını belirledim. Daha sonra iki tane köprü başım var. Bu bir bisiklo bileşiği hocam. Evet, bisiklo bileşiği. Şimdi çok karbonlu, çok köprünün yani çok karbon içeren köprünün olduğu taraf. Bak bu taraf çok karbon içeren. 1, 2, 3. Bak buraya 2. Buradan gidemem. O zaman buradan gideceğim hocam. Buradan gideceğiz. Şuradan numara böyle verirsem şurada küçüğe gelir bakın. Yoksa buradan verip böyle gidersem bu keton büyüğe gelir. Şurada keton var bakın. O yüzden buraya 1 diyorum. Buraya 2 diyorum. Burası 3 oldu hocam. Burası bakın 4 oldu. Burası 5 oldu arkadaşlar. 6 oldu. 7 oldu. Bakın 8 oldu ve de 9 oldu. 9 karbon. Nonan olacak ama grupları da söyleyeceğiz tabii önce. Bak ne yapıyoruz? Önce bromu söyle. 3 brom. Tabii burada bisikloyu yazmayı unutmuşuz. Artık siz bisiklo yazılmasını biliyoruz değil mi hocam? 2 köprü başı olduğu için. 3 bromdan sonra buraya ne yazacağız? 3 brom. Bak bak bisiklo. Evet, bisikloyu yazıyoruz. Evet tamam, devam ediyoruz şimdi. Köprüdeki karbonları sayıyorum. Hocam bak bu köprüde kaç karbon var? 1, 2, 3 karbon var. Evet 3 demişiz. Evet. Bu köprüde kaç karbon var? 1, 2 karbon var hocam. 2 demişiz. Bak bu köprüde de 2 karbon var. 8 ve 9 onlar köprü karbonları. Tamam. Ama bizim bir de ketonumuz var bakın. Kapattım. 3, 2, 2 kapattım. Nonan. Ama 6'da ne var? 10 var hocam. 10. 10 neydi hocam? Keton. Demek ki altın oldu karbonda da keton bağlamışız arkadaşlar. Evet, şimdi başka örnek. Bakın burada da çift bağ koymuş. Şimdi burada köprü 2 karbon, 2 karbon, hep köprüler 2 karbon. Benim köprü başlarım kaç tane? Hocam bir burada var, bir de burada var. 2 köprü başım var. Tabii ben çift bağı küçüğe getireceğim. O yüzden buraya 1 diyorum. 1 diyorum, 2 diyorum arkadaşlar, 3 diyorum, 4 diyorum. Evet 5 dedim arkadaşlar, 6 dedim. Yok tabii böyle gitmeyeceğiz. Buralar 5, 6 olmaz. 1, 2, 3, 4. Şurası 5 oldu hocam. Burası 6 oldu. Burası ne olacak? Şurası 7. Burası da 8 olacak. Önce buradan başladık. Buraya gidiyoruz. Ha, öyle de gidebilirdik. Fark etmez. Ama böyle de gidebiliriz yani. Şimdi tamam. Bisiklo bileşiği. 2 tane ortak karbon var. Bakın 2, 2, 2. Evet 2, 2. Çift bağ nerede? 1'de. 8 karbonlu. 1 okten olarak isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın bir başka örnek. Hocam bakın köprü başı, bir köprü başı, iki köprü başı, bisiklo bileşik. Tabii şurada neyimiz var? Bakın iki tane metil bağlanmış bakın buraya arkadaşlar. Şimdi biz buradan mı numara vereceğim, buradan mı hocam? Bak bu önemli. Çünkü şunun da küçüğe gelmesi gerekiyor. Küçük numarayı verdiğim zaman, üste geçtiğim zaman üst köprüye yine oraya da küçük numarayı vermemiz gerekiyor. Bakın buraya bir numarasını veriyor. Diğer tarafı verirsem biraz farklı olur. 1, hocam 2, evet 3, 4, Efendim buradaki karbonlu, diğer taraftaki karbonlu 4 dedik. Evet 5, şurası 4 olacak, özür. Evet 4. Hocam 5 oldu, 6 oldu. Evet ne diyorum? 7 diyorum ve de 8 diyorum hocam. Bakın ne oldu? 7'de 2 tane metil var. 7 7 dimetil, bisiklo bileşiği, 2 karbon, 2 karbon, yukarıda da 2 karbon mevcut hocam. 2, 2, 2, toplam 8. Ne diyoruz? Oktan olarak isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet şimdi buna bakalım. Bakın buraya brom bağlamış. Tabii köprü başlarımız bir köprü başı, iki köprü başı arkadaşlar. 1 diyoruz, 2 diyoruz, 3 diyoruz, 4 diyoruz, 5 diyoruz ve buraya da 6 diyoruz değil mi? Bakın artık öğrendik. Bu köprüde 2 karbon var. Hocam bu köprüde 2 karbon var. Evet burada 2 karbon var. Burada da 1 karbon var. Bakın şurada karbon. O zaman 7'de brom var. 7 brom, bisiklo, 2, 2, 1, heptan olarak isimlendirmiş oluyoruz. Heptan mı olacak hocam? Hegzan mı olacak? Bakalım. 1, 2, 3. Evet şurada atlamışız, sıra atlamışız. 3 şurası 4, şurası 5, şurası 6, şurası 7 oluyor arkadaşlar. Evet. 7 olduğunda ne olacak? Tabii ki heptan olacak hocam. 7'de brom var. Bisiklo 2, 2, 1 heptan olarak isimlendirmiş olacağız arkadaşlar. Evet şimdi bunlar da bu konuyla ilgili son örnekleriniz olsun arkadaşlar. İki tane üçgene bakın sırt sırta bağlamış. Bu bir bisiklo bileşiği arkadaşlar. Şu karbon ortak, bu karbon ortak. Bisiklo yazdım. Evet. Bak bu köprüde bir karbon, bu köprüde bir karbon, bu köprüde karbon yok. Bisiklo 1, 1, 0. Numara da verelim arkadaşlar. 1, evet, 2, 3, 4. Evet 4 karbon. Ne olacak? Bütan olacak tabii ki. Efendim bisiklo 1, 1, 0 bütan olarak isimlendirilir. Şimdi bak alttaki örnek de çok ilginç hocam. Bak bir tane köprü başı. Bak bunlar ortak kullanılıyor değil mi? Evet hocam ortak kullanılıyor. E bunlar da ortak kullanılıyor mu? Evet hocam. Bak o zaman bu bir trisiklo bileşik oldu. Trisiklo bir yere ana yol, bir yere tali yol seç hocam. Bak şunu ana yol seçelim. Bu bizim ana yolumuz olsun. Evet. Burayı seçtik. Şurası da arkadaşlar, şurası da bak burası da tali yol olsun. Tali yol. Tamam seçtim. Tali yolu hiç görmeden numaralandıracağız şimdi. Şimdi şu köprü başlarından alıyorum ben. Buraya 1 dedim hocam. Burası 2 oldu. Burası 3 oldu. Burası da 4 oldu. Şimdi bak bu tarafa geldim ben. Köprüde bir karbon var. Bu tarafta bir karbon var. Bir karbon var. Evet. Ana yolda karbon var mı? Yok hocam. 0. Tali yolda karbon var mı? Yok, 0. Ama tali yol nereye denk geldi? Biz nasıl yapmışız? Bakalım. Şurası 1, 2, 3 dedik. Buradan olursa da aynı şey oluyor. 1, 1, 0, 2, 4.
Şöyle biz burada şurayı tali yol seçmişiz. Pardon. Şurayı ana yol seçmişiz arkadaşlar isimlendirmede. Şurasını ana yol, şurayı tali yol seçmişiz. Tali yol. Dolayısıyla bakın burası ana yol 0 0 olacak zaten. Biz burada 1, 3 de yazabiliriz tali yol diye. Tali yol neye denk geldi? Bak 2 ve 4'e denk geldi hocam. 0'ın üzerine 2 ve 4 diyoruz ve bütan şeklinde isimlendirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Bisiklo bileşikleri de bitirmiş olduk arkadaşlar. Ortak karbonlar var. Ortak karbonlar üzerinden birbirine bağlanıyorlar. 2 karbon varsa bisiklo, 4 karbon varsa trisiklo diyoruz. Ne yapıyoruz hocam? Çok karbonlu olan taraftan numara veriyoruz. Bağlı grupları söyleyerek isimlendirme yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu önemli bir konu arkadaşlar. Bununla ilgili çıkmış sorularımız mevcuttur diyoruz arkadaşlar. Evet, bir sonraki dersimizde arkadaşlar görüşmek dileğiyle.